Ondan sonra çıktım ölüyorum, hiç beni şey yapan yok abi.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Imposter olarak oyuna başladım. Çok mutluyum, çok sevinçliyim. Gerçekten. Ee, sabotaj nasıl yapılıyor lan acaba? Bilmiyorum ama e, şu an gerçekten çok mutluyum.
Aa, burada görevler yanda yazıyor.
E, kardeşim lütfen sus sakın. Hemen kill almayacağım yani. Birazcık kendime güven kazandıracağım. Bakın mesela burada görev varmış gibi. Bunu kullanayım. Lan ne yapacağız? Neyse, yapıyormuş gibi gözükmek maksat. Burada görev falan yoktur şimdi. Kendimizi belli etmek. Imposter'a görev gözüküyor mu lan? Sabotaj açılsın da bir. Şu birazcık kuytu köşeye gitmek istiyorum. Tek başıma dolaşacağım şöyle. Belki birilerini düşürürüm diye. Hmm, burada kimse yok. Lan şimdi vent'e girerim. Bir yerden çıkarım. O vent'te de biri çıkar. Korkuyorum vent'e girmeye. En temizi böyle gezmek abi. Hop mis, tamam. Devam et. Devam et. Allah bereket versin. İlk kill'imizi aldık. Medbay'a girelim. Medbay'da görev yokmuş. Çıkalım. <laughs> Lan temiz yerde öldürdük ha, bak hala bulunmuyor. Ben böyle giderse bir kill daha alırım. Navigasyon varmış şurada. Tamam, sabotajımızı da yaptık. Hmm, şurada birilerine denk gelsem de bir. Elim kaşınıyor yemin ederim.
Evet Demoncum, Electrical'dan
Nerede buldun?
Kanka vallahi yemin ederim seni bekledim elektrikte.
çıktım. Bak bak bekle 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 bekle.
Hatta senden şüphelen.
Ne oldu lan?
Bak yemin ediyorum kanka ben değilim.
Bak kanka dur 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 açıklayayım dur. Arkadaşlar ee, ben elektriğe girmiştim. Ee, Demon da oradaydı.
<laughs> Ulan çok iyi yırttık ha.
Sonra arkasından Demon çıktı. Ben görev yapıyordum, sonra sabotaj.
Ben çıkmadım bu arada. Yemin ediyorum çıkmadım kanka.
Dur bir dur bir
Vallahi
Bir dakika,
dakika.
çıkmadım.
bir dakika.
Bir dakika anlatıyorum arkadaşlar. Sonra görevleri yaptım, sabotaj oldu. Baktım Demon arkamdan <laughs> geldi, beni bekliyor.
Ya abi bir dakika, ben orada seni bekledim. Ben seni vent dedin sandım.
Dur bir devam.
Abi şu konuşan kim lan Demon haricinde?
Durur musun?
İsmini söyleyebilir miyim, rengini?
Sonra çıktım abi Electrical'dan. Sol tarafa gittim ve bir baktım ceset.
Allah Allah.
Kanka aynı anda gördük ama bak yemin ediyorum.
Allah Allah. <laughs> Kankacım sen oradan geldin.
Kanka ben değilim abi bak. Bir dakika bak bak şimdi beni bir dinle. Ben elektriktim, görevlerimi yaptım. Ondan sonra sen girdin elektriğe, bir tereddütlendim senden imposter falansın diye.
Evet.
Sonra abi bir durdum.
Evet dedi. Evet dedi.
E, görevlerim bayağı uzun sürdü.
Duydunuz mu?
Gidecektim ama gitmedim kanka. E, seni bekledim, sonra tekrar bir kontrol edeyim dedim.
He.
Belki ventlemiştir falan diye.
Evet kardeşim.
Sonra sen geldin zaten, beraber cesedi bulduk.
Kanka zaten dışarıda beklesen bile o orada görürsün yani. Görüş açına girer yani. Net girer o arada.
Tamam bak evet şu an çok aşırı suspect gözüküyorum ama ben değilim.
Bir dakika abi. Kim kim suspect şu an? Rengini söyleyebilir miyim bir?
Ta, turuncu suspect'tim abi bak. Tamam suspect'tim, bunu itiraf ediyorum ama değilim.
Tamam. Tamam, ben sana oyumu veriyorum kardeşim. Orada orada görülmüşsün kardeşim.
Abi saçmalarsınız
Yapacak bir
Kanka ya
ya.
şeyim yok.
valla o saçmaydı ya.
Orada görülmüşsün.
Bence bence skip atmalısınız ama siz bilirsiniz yine ya.
Ya ben ben orada gördüğüm için yaptım kardeşim.
Tamam suspect'tim, yapacak bir şey yok.
Ben bir şey diyemem.
Adam bekledi, benim gelmemi bekledi report atmak için ya.
<laughs> Abi köpek çıkacak bak görürsünüz onu.
O köpek değil, köpke lan.
<laughs> Kanka çok komik. Hayır kanka inkar etmiyor zaten.
<laughs> Gitti bir.
Beni beklemiş orada beklemiş yani.
<laughs>
Ceset görmüş.
Ben verdim.
Aynen reis, aynen.
Net görmüş
Bak
Tamam abi
yani.
bak şimdi bak göreceğiz bak bak.
görürsünüz ya. Bir şey demiyorum bak köpek çıkınca göreceğiz.
Ayda adam değilmiş lan.
Görüşeceğiz oyun sonu.
Aynen kardeşim. Aynen. Aynen aynen.
Aynen, kesin köpek çıkacak.
Onu diyen zaten şey. Impost.
Şimdi bak herkes o tarafa çektim. Tamam mı? Şurada birkaç sazan varsa. Gerçi daha sürede dolmamış ki.
Kanka mikrofona güzel davranır mısın?
Mikrofonları kapatalım ya gereksiz. Ne oluyor lan? Oğlum bir an korktum ha. Burada hemen uzaklaşmak lazım. Gene taktik buradan yukarıya kantine. Hassiktir, Emre görecek cesedi kesin. Emre kesin cesedi görecek. Abi hayır, Emre cesedi görmesin. İyi lan, Emre cesedi görmedi salak. Burada biri varmış. Tamam. Aha. Aha.
Abi cesedi ben buldum.
Bir ölü daha.
İsmim Elcit burada. Ee, alt şey var ya, upper engine.
Hı hı.
Tam köşesinde.
Allah Allah.
Alt mı üst mü engine?
Alt.
Birilerini, birilerini gördün mü yakınlarda?
Upper.
Doğru.
Bak bak ben.
Abi gördüm de böyle çok uçtan gördüm ya.
He.
Görmüyor.
Emin değilsin yani.
Ama yukarıdan geliyorlardı.
Belki gidip geri geri olabilirler. Bak kardeşim ben Sherlock Holmes dedim üç sezon.
Kanka şöyle söyleyeyim. Ben e, en son elektriğin oradan geçiyordum. Anton, başka kimler vardı abi elektrikte?
Anton çıktı bak.
iki üç kişi falan vardı.
Anton çıktı, gördünüz mü?
Yo yo ben gördüğümü söylüyorum. Sonra gittim yani. iki üç kişi vardı. Kimler, kimdi onlar abi?
Eğer Anton çıktıysa şu an bir imposter kaldı. Eğer bulursak oyunu kazanacağız.
Taha. Taha oyundan mı attı?
Bilmiyorum beyler. Kesin infonuz yoksa skip diyelim.
Kanka ben kafeteryadaydım.
Yani ben göremiyorum.
Infom yok da yani en son elek- elektrik doluydu yani.
Ben de admin odasındaydım. Hatta admin odasında şahitlerim de var. Ben admin odasındayım, şahidim de var.
Sen pembe misin?
Ben e, maviyim kardeşim.
Pembe benim.
Pembe.
Ha okey.
Admin odasında kim vardı benimle
Ee, bir şey soracağım. Bir
Anton sen
birlikte?
şey sorabilir miyim?
Anton sen miydin kanka? Elektrikte iki üç kişi vardı ya. Kalabalıktı orada.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ee, şimdi bu MedBay'de tarama görevi var ya. Yapınca görünüyor mu?
Aynen. Yok animasyon kapalı.
Confirm Eject'i kapat.
Kapalı.
Tamam.
Evet, kime veriyoruz oyu yoksa skipleyemiyoruz.
Abi o elektrikaldakiler kendini söylerse ona göre düşünürüz ya.
Abi kim ben kim imposterım desin ki bak ben söylüyorum, ben admin odasında biriyleydim ama kim olduğunu şu an unuttum admin odasında. Sabotaj görevi yapıyordu kardeş.
Abi ben ben ne yaptığımı
Sen kim?
O da doğru kanka.
söyleyeyim.
Ne diyecek ben elektrik ben elektrikaldaydım oradan lower engine'e geçtim demeyecektir herhalde
Ben ne yaptığımı söyleyeyim.
Yani.
mantıklı.
O zaman ben skip diyorum arkadaşlar.
O zaman geçelim.
Hemen bir an önce devam edelim hızlı şekilde.
Cesedi tamam skipleyeceğim de cesedi bulan olarak söyleyeyim. Yani e, Electrical'daydım. Sonra storage'a
Abi çok kalabalık ya. O kalabalıkta kimse götü yemez yani. Yapıp kaçmıştır.
e, bilmiyorum.
<laughs> Bu zamanda da yırttık. Tamam. Çok iyi ilerliyorum. Ee, devam edelim. Emin kardeşim bir sonraki şeyim sensin. Ama belli etmedim hemen. Çünkü daha saniye vardı. Saniye bir geçsin de. O Emin'i gözüme kestirdim. Köpke ne haber lan? Imposter. <laughs> Oğlum bak iki imposter gezmeyek. Dikkat çekerik. Çekil git yanımdan. E, Köpke çekil git. Bir dakika, beyaz oraya gitti abi. Beyaz nerede acaba? Beyazı bulursam öldüreceğim. <laughs> Çok iyi. Ben şimdi Upper Engine'e koşayım. Aha. Bu sefer kim buldu?
Konuş abi.
Ben bastım. Pembe benim. Ee, bu taş kırdığımız yer var ya yirmi tane.
Hı hı.
Oranın altındaki yerde hemen o koridorda.
Birilerini gördün mü orada?
Nerede dedim?
Beyaz
Anlamadım. Anlamadım
Kamerada
Bu e,
nerede.
biri var mıydı?
orada kimseyi görmedim ben. Sadece oradan aşağı iniyordum. Son iki görevim kaldı.
Hı.
E gene mi skipleyeceğiz?
Orada gördüm.
Gene mi skipleyeceğiz?
E, kimseyi görmedim.
Tam olarak neredeydin ben anlamadım.
Bu taş kırdığımız yer var ya sağ yukarıda yirmi tane.
Kameralar izleyen yok mu ya? Evet.
Ha aynen Weapons.
Yapın abi.
Vallahi ben Stroje odasındaydım.
Oranın o alt koridorunda hemen.
Su, su, ben Stroje odasındaydım. Oralarda hiç gitmedim.
Ama ben
Yani kimseyi görmedim ben.
Ben
Ben de görmedim.
e, benzin
soldaydım security.
O zaman skipleyelim abi, yapacak bir şey yok.
benzin doldurma görevim vardı. Bir tanesini yaptım.
Kimseye asmak olmaz boş yere.
Oradan da MedBay'e indim.
Sen kimsin abi?
Oradan çıktım. Reportlandım. Hatta birisi beni koridorda gördü yani. Kim olduğunu bilmiyorum.
Abi zaten bir şey diyeyim mi?
Köpke olabilir.
Ee, galiba Anton şeydi. E, imposter'dı galiba.
Anton imposter'da abi. Şu an bir tane imposter var içimizde bence de.
Çünkü double kill atılmıyor abi. Tek tek gidiyor kill'ler.
Aynen aynen. Anton kesin şeydi.
Aynen.
O zaman ben skip diyorum abi. Aramızda son bir tane kalıyor. Onu da buluruz artık herhalde.
Hani göreve abanalım abi. Ben tek.
Aban abi görevi aban.
Aynen benim bitiyor şu an.
Öldür ölürsek bitiyor mu?
Yok.
Hayır hayır. Değil mi?
Ölürsek bitiyor. Benim görevim bitiyor şu an. İki tane görevim kaldı.
Ha tamam kardeşim. Hadi skipleyin de geçelim.
Benim de çok az kaldı.
Double kill attım yok kanka.
Şey, e, ölenler de görevlerini tamamlasınlar.
Tek impostor oldu belli zaten.
Ta ölenler çıktı herhalde. Discord'dan çıkma sesi geldi.
Pembe.
Pembe skipler misin hacı?
Buradayız buradayız.
Bot kanka.
Buradayız. Çıkmadı.
Anton çıktı sadece.
Ha tamam. Ölenler oradaysa. Ölenler karışmasın ha sakın.
Şu ana kadar karıştık mı karışmasın diyorsun.
E bir zahmet kanka karışmayalım.
Kanka e, kimin kim olduğunu bilmediğim için konuşanların.
Karışın demedik. Karışma dedik.
Lan ben öldüm. Beni kimin öldürdüğünü unuttum.
Tamam kardeşim bir şey demedim. Ne sinirleniyorsun ya hemen?
Oğlum ya.
Ha ha ha.
Oğlum beni atmayacaktınız beni.
Ulan Cengiz.
<laughs> Geçmiş olsun beyler.
Ben var ya ben bu adamı tanıyorum abi.
Kimi lan?
Abi, adam tek
Köpeği tanıyorum bak.
Ha.
başına oynadı.
<laughs>
Kanka benden hayır beni bulamazdınız zaten. Çünkü ben yani çok oynayamadım zaten.
Köpke köpke kill almadı ya, ben görmedim köpkenin kill aldığını.
Pasif kaldım.
Hepsini ben aldım herhalde.
Adam ya vura vura bitirdi oyunu abi.
Ama o kadar suspect bir durumda kaldım ki.
Ben sadece ay <laughs> adam astırdım bilmem ne yaptım.
<laughs>
Şüpheleri falan çektim. Bir yandan da öbürü temizliyor Cengiz midir nedir?
Cingöz Recai kanka şey ilk e, dedektif. Türk roman dedektifi. Öyle bir şeydi.
Beni ben önce turuncu öldürdü zannettim.
<laughs>
<laughs>
Ondan sonra bir maviye kaydım. İşte Emin var ya, Emin'e kaydım.
Tekrar tekrar giriyor muyuz beyler?
Sonra kimin olduğunu unuttum.
Tekrar tekrar giriyor muyuz?
Yazsana chat'e bütün ölüler söyle.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok zevkli bir Among Us videosuydu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.